Herkese selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Ne yapıyoruz anne?
Bugün Snapchat'te efektleri deniyoruz bakalım. Komik yüz efektleri hangileri olacak? Başlayalım. Evet, Gökçe'ye böyle bir efekt denedik. <laughs> Aa, bu da maymuna benzedin Gökçe. <laughs> Gökçe maymun gibi oldun ha.
<laughs>
Komik bir yüz ifadesi oldu. Sıra Elvin'de. Elvin'i yapıyoruz ki Gökçe görsün diye. Gökçe nasıl Elvin?
Güzel.
<laughs> Güzel değil, çok komik. <laughs>
Ağız kapatıyor, konuşmuyor. <laughs> Ay.
Evet, sıra böyle boynuzlu bir şey var. Evet, onu beğenmedik. Bunu da beğenmedim.
Kızlı göz.
Bu da gülen yüz. Bunu da beğenmedim. Şu sakallıya geçelim bakalım.
Anne gerçekten sakal mı?
Evet. <laughs> Sakallıya bakın.
Anne bence de bu Ay Pelinsu'nun babası.
Gökçe çok komik oldun.
Pelinsu'nun babasına benzettim ben.
Evet, şöyle de var.
Aa, Pelinsu'nun ikiz kardeşi.
Minik kediye <laughs> benzedin aynı, böyle küçücük.
<laughs>
Dişleri falan da komik. Evet, sıra Elvin'de. Gökçe kendini görmek için Elvin'de yapıyor.
Evet.
Ona da yapıyoruz yani arkadaşlar. Evet. Öteki yan.
Evet. Öbür sıraya geçtik.
Evet, şimdi sıradaki efektimiz.
Öbürünü.
Şu efektin adı neydi? Böyle süslü bir kız oldu.
Prenses kız.
Prenses mi? Kraliçe mi?
Prenses. Prenses bence de ya. Anne güzel bir prenses galiba.
Evet.
Kim ama?
Sıra Elvin'e geçiyoruz.
Evet.
Birazdan.
Oo, güzel.
Gökçe'nin gözüne bir şey oldu orada.
Evet, Elvin gözüme yumruk vurdu arkadaşlar.
Elvin'e sinirliyim oldu. <laughs> Oo, güzel değil.
Bu da kırmızı başlıklı. <laughs> Şapkalı bir kız oldu. Değişik.
Evet.
Ama yakıştı.
Evet.
Sıra Elvin'e geçsin diyor Gökçe. Elvin oturdu.
Evet, Elvin ağzında balon şişirdi.
Elvin şebeklik peşinde zaten.
Evet. Ağzında sakız çiğnerken ağzında hem balon şişebiliyor ama ben şişiremiyorum arkadaşlar.
Evet.
Sen ne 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 ne.
Bu da senin <laughs> kostümü.
Ne ne ne. Sen ne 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 ne. Sen ne ne ne.
Galatasaray.
Arkadaşlar Galatasaray olanlar bu arada yorumlar yazsın.
Evet, sıradaki.
Aa,
O da değişik bir şey oldu. Çocuk kostümü. <coughs> Evet.
yandan ama. Çok komik.
Sıradakine geçeceğiz.
Arkadaşlar şimdi
Bayağı bir uzun. Ha, ben orada biraz yanlışlık yaptım.
evet.
Sıradaki.
Arkadaşlar evet, sırada yaşlı nene.
Bu da yaşlı efekti.
Yaşlı neneymiş.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben hastayım. Bu arada videolar geçmiş olsun yazarsanız iyi olabilir. <laughs>
Evet, Gökçe biraz rahatsız.
Evet arkadaşlar bu iki videoya
Biraz galiba midesini.
2 milyon abone gelirse bir de 100 like gelirse iyileşebilirim galiba buna da. Ay Barbie.
Bu da gözlük.
Barbie.
Barbie. Brokoli kafa.
Brokoli kafa. Arkadaşlar brokoli kafa çok sevimli. Ve brokoli yemelisiniz ve sağlıklı.
Bu da.